Merhaba arkadaşlar. Biz bir kaymak yapıyoruz.
Evet arkadaşlar. Kaymağı neden yapacağız Yekta'cığım?
Ee, neden?
Ne?
Yoğurt yapmak için.
Sütten. Sütten değil mi?
Hı hı.
Evet arkadaşlar merhaba. Yekta'nın da anlattığı gibi biz bugün size süt kaymağının nasıl yapıldığını göstermek istiyoruz. Evet arkadaşlar, birçok arkadaşımız belki denemiş midir bilmiyorum ama bugün Yekta ile birlikte biz kaymak yapmaya karar verdik.
Evet.
Bunun için ilk önce beş litrelik sütümüzü tenceremize koyduk ve kaynattık.
Şu. Hı hı. Hı hı.
Bu kaymağın özellikle manda sütünden daha düzgün, daha böyle e, kalın olduğu söyleniyor ama e, biz bugün bunu inek sütünden yapmayı tercih ettik. İnek sütümüzü köyden gönderdiler. Biz de onu kaynattık ve kaynadıktan sonra sütümüzü bir gece dolapta beklettik.
Hı hı.
Değil mi?
Hı hı.
Dolapta beklettikten sonra sütümüzün üstündeki kaymağı gördüğünüz gibi böyle kalınlaşmasını sağladık. Şimdi arkadaşlar sütümüzün böyle kenarlarını ince ince hafifle bir kürdan yardımıyla çizeceğiz. Evet Yekta'cığım şöyle bak getirelim istersen. Kürdan yardımıyla tencereden kaymağımızı ayıracağız. Devam et istersen anneciğim.
Bu da mı?
Evet. Gördüğünüz gibi kaymağımızı tencereden ayırıyoruz.
Böyle. <gasps> Ne yaptım ya?
Evet.
Evet.
Arada öyle şeyler olabilir.
Evet.
Kaymağımızı tencereden ayırıyoruz. Ayırdıktan sonra keseceğiz. Kestikten sonra tabağımıza düzgün bir şekilde almaya çalışacağız.
Evet.
Kürdanla çizdik. Evet arkadaşlar. Şimdi keseceğiz. Şimdi ortadan ikiye keseceğiz.
Evet. Şimdi anladım.
Kestikten sonra kevgirle almaya çalışacağız. Yekta gerekli malzemeleri size göstersin. Bıçak ve kevgir, ama bıçağı çocuklar kullanmadığı için şimdi ben göstereceğim size.
Evet. Evet.
Böyle kesiyoruz.
O, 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 o. Anne bu.
Normalde arkadaşlar bu süt manda sütü olmuş olsaydı kaymağı daha kalın olacağından kaymağı daha kalın olacağından genelde ee, böyle elle birlikte sarıyorlar. Ama bizim sütümüz o kadar, kaymağımız o kadar kalın olmadığı için saramayacağımız için biz onu şu an kevgirle almayı deneyeceğiz.
Anne ben almak istiyorum.
Tamam, ben birincisini ben alayım. Şuradan ayıracağız ya çünkü.
Evet.
Diğer olanı da sen alırsın, anlaştık mı?
Anladım.
Gördüğünüz gibi
O yaşıyormuş.
biraz zor olacak galiba bizimki.
Gel lan. Aa, adı işte. Hadi. Ana.
Evet.
Evet.
Dur bakalım.
Oo.
Normalde arkadaşlar <laughs> bu kaymağı İstanbul'da veya şehir içinde alınan sütlerde bulmak biraz imkansız oluyor.
Evet.
Bizim sütümüz köyden geldi. Kaymağını görebiliyorsunuz.
Evet. Şu an.
Ben şimdi bunu burada bu şekildeyken sarıp bir şekil vermeyi deneyeceğim ama ortaya nasıl bir şey çıkar onu gerçekten bilmiyorum. <laughs> Eğer düzgün bir şekil çıkarsa sizlerle paylaşacağım bunu.
Hı hı.
Ama olur da çıkmazsa lezzetiyle ilgili bir bilgi veririz herhalde arkadaşlar.
Yani şu, şu, şu yanında biraz çalıştırsana.
Şimdi, şimdi biz bu sütümüzü tekrar ne yapacağız? Tekrar bir kaynatacağız. Kaynattıktan sonra Yekta'nın en çok sevdiği şeyi yapacağız. Ne yapacağız Yekta'cığım?
Ne? Ne yapacağız?
Sen en çok neyi seviyorsun?
Patatesi.
<laughs> Süt ürünlerinden en çok neyi seviyorsun?
Sütü.
Sonra yoğurt.
Ee, yoğurt.
Evet, Yekta'nın da dediği gibi biz size yoğurt yapacağız.
Böyle. Evet. Yoğurt böyle yapılıyor arkadaşlar.
Evet, yoğurt için kaynatacağız.
Evet. Önce ağdaş. Ama sütün enerjisi toymayın ateş yaparken.
Evet arkadaşlar, Yekta'yı da duyduğunuz gibi
Ateş çok tehlikeli.
ateş çok tehlikelidir. Sakın ocakları tek başınıza açmayınız.
Hoşlarınız yanımları ya da çok büyük delik açabilirler ve hastaneye gitmek zorunda kalabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, Yekta'nın da söylediği gibi lütfen aygazlara, ateşlere tek başınıza oynamayınız. Evet arkadaşlar, ne kadar şekil veremesem de gördüğünüz gibi kaymak yapmaya çalıştık size. Şimdi bunu bir test edelim bakalım.
Evet, evet.
Test etme işlemini bizde arkadaşlar Yekta'nın babası yapar genelde. Şimdi size Yekta'nın babası bunu test etsin, lezzetini dile getirsin. Hemen canlı canlı bir lokma
Evet, bir lokma alalım.
Ekmekle, balla birlikte kaymağımızı sunalım. Babamız tadına baksın bakalım arkadaşlar.
Ben bak, ben bakayım ben.
Sonra sen bakmayacaksın çünkü sen sevmiyorsun.
Açtığında sütün içinde şey oldum ben.
Evet, Yekta sadece balı sütün içinde seviyor arkadaşlar. Ama babamız böyle şeyleri çok seviyor. Şimdi ben hemen
Hani burada bir yaş daha varmış he.
canlı canlı babamıza tattıracağım. Size yorumunu söyleteceğim arkadaşlar.
Oo, burada bir tane daha varmış.
Gördüğünüz gibi oh, çok güzel bir ballı ekmek yaptık.
Uy.
Evet babamız, aç bakalım ağzımızı.
Oo. Oo.
Lezzetiyle ilgili bizi bilgilendir.
Hadi. Hadi bir de
<laughs> Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi galiba kaymak tad olarak,
Hani burada bir yaş daha varmış.
tamam, bunu alabilirsin buraya anneciğim.
Enfes olmuş.
Tad olarak onay aldı.
Var.
Görüntü olarak biraz düzgün olmasa da lezzet olarak aynı tadı aldığını söylüyor babamız. Yani siz de bunu yapabilir ve evde
Yani şimdi, şimdi yoğurt yapacağız.
evde tüketebilirsiniz.
Bir de yoğurt.
Biz de şimdi Yekta'nın en çok sevdiği şeyi yoğurt, yoğurt yapımına geçeceğiz.
Yoğurt. Evet ama dediğim gibi ateşe satın yanlış başınızı açmayın.
Aferin oğluma. Benim oğlum gerekli olan mesajı da verdi. Kesinlikle ateşi tek başınıza açmıyorsunuz.
Büyükler olunca.
Büyükler olunca açıyorsunuz ve bol bol yoğurt tüketiyorsunuz.
Hı hı. Üstelik yoğurt çok çok düşer bir şey.
Evet.
Anne neden yine daha yaptı?
Evet arkadaşlar, biz şimdi yoğurt yapımına geçeceğiz. O yüzden sütümüzü kayma-, kaynatmamız gerekiyor. Sizlerle başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakınız.
Bye bye. Hı?
Like atmayı,
Yan yapmayı unutmayın.
kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Kanalımı çalmayı unutmayın, unutmayın.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz. Yani neden bu kadar